Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Eylül. Oo, gözlüklerimden ring light'ın ışığı gözüküyor. Gözlüğümü çıkarmak zorunda kalacağım. Oysa ki gözlükle daha samimi bir hava vereceğime inanmıştım nedense. Evet, bugün bu şekilde karşınızdayım pijamalarımdan gördüğünüz üzere. Çünkü Aralık ayı boyunca her gün video koyacağım için artık bence biraz daha samimi olmanın vakti geldi. Ve açıkçası şu an en rahat modum bu. Olabildiğince samimi olmak istiyorum. Çünkü siz evde e, pijamalarla izlerken beni, benim de bu şekilde olduğumu görün ki aramızda bir bağ olsun. Bugün sizlere manifesting nedir ve nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Ve benim nasıl manifestingle tanıştığımı ve nasıl yanlışlıkla <laughs> istemeden de olsa e, bu yöntemi kullandığımı ve çok güzel ve çok başarılı sonuçlar aldığımdan bahsedeceğim. Öncelikle manifesting nedir? Manifesting tamamen bir enerji ilişkisidir. Manifesting aslında hepimizin birer enerjiden oluştuğunu ve aslında hepimizin, hepimiz derken tüm canlılar ve eşyalardan bahsediyorum, her şeyin bir enerjiden oluştuğunu söylüyor. Ki doğru, evet. Ve bu enerjiyi insanların kendi enerjisini düşürdüğü gibi yükseltebilmesi de mümkün. Bazı çalışmalarla enerjinizi yükseltebiliyorsunuz ve yükselttiğiniz takdirde istediğiniz her şeye sahip olabilirsiniz. Yani hayatınızda gerçekleşmesini istediğiniz şeylere enerji göndererek, onu hissederek o şeyin gerçekleşmesini sağlayabilirsiniz. Şimdiden heyecanlandım. Ve uzmanlar söylüyor ki aslında yaşadığımız her şeyi, hayatımız boyunca yaşadığımız her şeyi e, biz seçiyoruz. Onlara o enerjiyi biz gönderiyoruz ve olumlu da olsa, olumsuz da olsa bütün her şeyin sebebi aslında biziz. Biri mesela bir şey diyor işte, ya bugün canım çok sıkkın, içimde bir şey var. Hemen şey oluyor. Benim de evet, ben de öyleyim. Neden öyle? Bugün bir şey var. Bugün kesin bir şey olacak. Yani o kız masalarında mutlaka hep bu konular konuşulur ve hep böyle bir e, olay yaşanır. O masada bir kişi başlattı bunu. Sonra siz de katıldınız. Sonra birkaç kişi katıldı katıldı derken bu kötü enerji gitgide yayıldı yayıldı büyüdü. Dediğim gibi ben de bunu çok yapıyordum eskiden ve bunu e, hep şu şekilde değerlendiriyordum. İçimde bir his var. Kesin Onur canımı sıkacak bir şey yapacak. Onur benim nişanlım. O zamanlar sevgilimdi. E, hep böyle söylüyordum kendime. Onur kesin beni kızdıracak bir şey yapacak falan diye. Ve sonrasında o işte bunu o kadar çok düşünüyordum ki çünkü bütün gün aklımda hep bu var.
İçim sıkılıyor, bir şey olacak, bir şey yapacak, bu çocuk bir şey yapacak falan filan derken o çocuk gerçekten bir şeyler <laughs> yapıyor. Ve ardından biz hepimiz oturup şunu diyoruz.
Abi hissettim ya. Abi bunu yapacağını hissettim gerçekten.
Ee, dediğim gibi e, yani olumsuz şeyleri de siz enerjiyle hayatınıza çekebilirsiniz. Olumluları da çekebilirsiniz. Şimdi ben <laughs> yanlışlıkla nasıl manifesting yaptım bundan bahsedeyim. Ee, geçen sene e, YouTube kanalıma tam zamanlı olarak içerik üretmeye başladım. Ve o sıralarda hepimiz karantinadaydık. Koronanın ilk başladığı dönemlerde. Ve o sırada yazarlık yapıyordum. Freelance yazarlık yapıyordum. Ve çok fazla yoğun olduğum için yazarlık kısmında YouTube kanalımın analizlerini pek fazla yani her saniye takip etme gibi bir durumum söz konusu değildi. O yüzden kendime şöyle bir şey yaptım. Şimdi bütün gün bilgisayarın başındayım ve bütün gün yazı yazıyorum. O yüzden bilgisayarımın ekranının kenarına YouTube'da görüntülenme sayımı yazdım. üç binle başladım. üç bin kanalımın genel olarak görüntülenme sayısı. Küçük stickerlar var ya, ona yazıp üç bin yazıp bilgisayarımın ekranının kenarına koydum. Ve ben bütün gün bilgisayarda yazı yazarken gözüm hep tabii ki de oraya gidiyor. Ekrana baktığım sırada ekranda o sticker yapışık çünkü. Ve sonra kendime e, şunu söylüyordum. Tamam, bir hafta sonra bakacağım üç bini ne kadar geçmişim. Aslında böyle kendi kendime e, oyun oynuyordum gibi yani. Böyle kendi kendime bir şeylerin başardığımı, e, kanalımın iyi gittiğini, e, güzel güzel sonuçlar aldığımı kendime göstermeye çalışıyordum. Bu şekilde böyle bir süreç başladı. Ben her seferinde o üç bini geçtiğim zaman işte dört bin oluyor. Bu sefer sticker'ı silip dört bin yapıştırıyorum, altı bin yapıştırıyorum, yedi bin yapıştırıyorum derken kendime bir challenge yapmaya karar verdim. E, dedim ki ben aslında buraya e, var olan görüntülenmemi değil de başarmak istediğim görüntülenme sayısını yazayım ve o görüntülenmeye ulaştığım zaman e, sticker'ı kaldırayım. Aslında bu bir manifesting yöntemi. Açık bir şekilde YouTube e, görüntülenme sayısı yedi bin olarak yazdım. Çünkü herhangi bir yedi bin yazdığın zaman e, <laughs> bilmiyorum, karışıklık olmasın. Neyin yedi bini bu yani? Sürekli ona bakarak, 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 bakarak artık demek ki bu enerji bana işledi ya da <laughs> ben ona enerji gönderdim, o mu bana bilmiyorum. E, çok kısa bir süre içinde yedi bin rakamına ulaştım. Daha sonra bu benim hoşuma gitti. Çünkü yazdığım şeyden olumlu sonuç aldım ve bu sefer daha büyük bir sayı yazayım dedim. Bu karantina döneminde de e, yazı yazmaya başladım. Yani günlük tutmak gibi diyelim ama her gün düzenli olarak günlük tutmuyordum. Sadece böyle artık o kadar çok sıkılmıştım ki evde oturmaktan ve böyle hani insan bazen şey diye düşünür ya, hani Derdini böyle anlatacak insan bulamazsın. Yani ne bileyim, sonuçta hepimiz aynı şeyi yaşıyoruz. Hepimiz evde oturuyoruz. Kime ne dert yanacaksın yani? Herkes aynı şeyi hissediyor. O yüzden ben dedim ki sen kimseyle konuşma. Sen en iyisi yazarak dök içini. Ve böyle günlük tutmaya başladım. Dediğim gibi her gün tutmuyordum. Keşke her gün tutuyor olsam. Böyle yazdıkça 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 zaten hem böyle biriyle dertleşmişsin gibi rahatlama oluyor. Hem böyle o bazen o kadar çok kaptırıp yazıyorsun ki ve parmağın yazıyor. Sanki böyle sen düşünmeden yazıyorsun ve şey oluyorsun. Aa, böyle mi hissediyorsun sen <laughs> gerçekten? Ve ardından bir e, çalışma yapmaya başladım. Hani böyle yeni yıl öncesi, e, yeni yıldan beklentilerini yazar ya insanlar ya da Hıdrellez zamanında işte araba resmi çizersin, ev resmi çizersin. E, istediklerimi, gerçekleştirmek istediklerimi e, net bir şekilde tarih vererek ve çok açık bir şekilde kağıda yazmaya başladım. Ardından bir e, ay tutulması mı vardı, dolunay mı vardı, bir şey vardı ve bütün astrologlar bas bas bağırıyordu işte üç tane madde yazın, işte gerçekleştirmek istediklerinizi yazın, sonra işte onu şuraya koyun, işte sonra onu yakın, tütsümüz, bir şeyler bir şeyler söylüyordu. İşin teferruatlı kısmı. Tabii ben e, ne yaptım? Ben evet istediklerimi yazdım ama daha sonra işte dediğim gibi tütsüler yakıp, işte o kağıdı suya batırıp bilmem nereye asıp yakıp öyle şeyler yapmadım. Ve o kağıdı bana çok yakın ve her zaman vakit geçirdiğim bir yere koydum. E, neresi olabilir? Şimdi ben genelde hep odamda vakit geçiriyorum. E, bir çekmeceye koyabilirsiniz. Masanızda herhangi bir yere koyabilirsiniz. Kalemliğin içine koyabilirsiniz. Haziran ayı geldi. Biliyorsunuz ki Haziran birde e, seyahat yasağı kalkmıştı. Seyahat yasağı kalktıktan sonra da biz zaten kalkar kalkmaz yazlığa gittik ailece. Ve gitmeden önce şöyle bir şey yaptım. Panoma, şimdi gösteremeyeceğim ama ya da göstereyim. Şurada benim bir panom var, görüyorsunuz ki. O panoya on bin yazdım. O sırada benim görüntülenmem on bin değildi. Böyle yedi binde falan kalmıştım galiba ya da sekiz binde falandı. on bin değildi. Ee, böyle apar topar seyahat yasağı kalkınca biz bir anda gidince falan o on bin orada kaldı. Unuttum ben o <laughs> kağıdı açıkçası. Günlük olarak yazdığım yazılarda zaten bir süre sonra şöyle oluyor. Hani çocuk gibi şey diye düşünmeyin. Sevgili günlük.
Bugün uyandım. Kahvaltı yaptım. Annem sucuklu yumurta yapmıştı.
Bu şekilde günlük tutmuyorum zaten. Günlük olarak duygularını ve e, bu duyguların seni nasıl ele geçirdiğini, nasıl hissettiğini bunları yazıyorum. Yani işte o gün mesela karantinadan dolayı çok sıkıldıysam işte bununla alakalı düşüncelerimi yazıyorum. Genelde zaten birileriyle dertleşirken hep olayları anlatırız farkındaysanız. İşte şununla kavga ettim, erkek arkadaşımla kavga ettim, bana şunu dedi, bunu dedi, bana şöyle yaptı, ben ona bunu söyledim. Ama e, farkındaysanız hiçbir şekilde nasıl hissettiğimizi bahset, açık açık bahsetmeyiz. E, ring light'ımın şarjı mı bitti? Bir şey oldu bir anda. Kapanınca korktum. Mesela yazarken hep hayal kurardım. Gerçekten hep hayal kurardım ve hayallerimi e, yazılı bir şekilde defterime yazmaya başladım. Mesela işte keşke şöyle olsa, işte şunu şunu yaşasam, şu bana bunu dese falan filan. Hep böyle şeyleri e, kafamda kurduğum hayalleri yazılı bir şekilde kağıda döktüm. Ve bu gerçekten çok güçlü ve çok deli bir yöntem. Ben çok sık telefonumun e, arka planını değiştiren bir insanım. Hani böyle moduma göre değiştiririm, mevsime göre değiştiririm, değiştiririm yani sürekli. Ve böyle baktım baktım işte gene ekran görüntümü değiştirmek istiyordum. Bakıyorum bakıyorum hoşuma giden bir şey bulamadım Pinterest'te. Sonra dedim ki kendime bir e, şey oluşturayım. Kendim yapayım yani arka planımı. Gördüğüm zaman bana güzel enerji verdiğini hissettiğim şeyleri kaydettim. Ve e, bir tane böyle kolaj oluşturdum diyeyim. Onu ekran görüntüsü yaptım. Aslında bunu bakın hala yanlışlıkla manifesting yapıyorum, farkında mısınız? Sabah her kalktığınızda, telefonunuza her baktığınızda e, hissetseniz de hissetmeseniz de o fotoğrafa e, baktığınızda bir enerji alışverişi yapıyorsunuz. Ve bu enerji alışverişinde aslında evrene bir mesaj göndermek mi dersiniz, kaderini kendini yazmak mı dersiniz bilmiyorum, nasıl inanmak istiyorsanız. Bunu yapıyorsunuz, bunu gerçekleştiriyorsunuz aslında. O kağıda yazdıklarımdan bir tanesini söylemek istiyorum. Şimdi o kağıda yazdıklarımdan iki tanesi bu yaz gerçekleşti. Bir tanesi gerçekleşmedi sadece henüz diyelim. O kağıda yazdıklarımdan bir tanesi bu yaz e, nişanlanmaktı. Ama bizim hiç böyle bir konuşmamız yoktu. Yani hiç böyle bir planımız yoktu. Böyle bir hayalimiz yoktu bu yaza dair. Kimse bizi zorlamadı, kimse kafamıza girmedi, kimse ne bileyim işte akıl vermedi veya biz birbirimizi şey yapmadık, iteklemedik böyle bir şey olması için. Yani çok doğru bir yerde, doğru bir zamanda oldu. Ben hep böyle başka arkadaşlarım için hayal kurarken kendi nişanıma katılmış oldum. Böyle güzel bir süreçti yani. Yani bunu açık açık manifesting yaparak nişanlandım diyebiliriz. İşte ama yanlışlıkla <laughs> istemedim. Çok istedim. Nişanlanmayı çok istedim. Ardından Eylül ayında tekrardan İstanbul'a döndük. Yaz bitti. Ve ben böyle işte geldiğim gün yerleşmeye başladım. Bu arada ben yaz boyunca ne o yazdığım panodaki rakamı hatırlıyordum ne de o yazdığım kağıdı hatırlıyordum. Hiçbir şekilde hatırlamıyordum yani. Ve böyle eve geldikten sonra defteri buldum. Temizlik yaparken işte böyle yerleşme sürecinde defteri buldum. O yazdığım kağıdı buldum. E, panoma zaten gelir gelmez baktım, odaya girdiğimde ilk gördüğüm şey on bin yazısı olmuştu. Ve o on bini görüp ardından hemen e, koşarak telefonu aldım elime ve baktığımda yanlış hatırlamıyorsam üç yüz bin küsür falan görüntülenmem vardı. Yani böyle çok istediğim, çok hayalini kurduğum şeylerin gerçekleşmiş olması beni çok heyecanlandırdı. Ee, yani bu manifesting yöntemi tamamen e, sizin istediğiniz şeylere enerji göndermeniz ve e, var olana e, şükretmenizle alakalı. Ama dediğim gibi bu işler böyle biraz enerji işleri olduğu için o moda öncelikle girmeniz gerekiyor. Ne yapabilirsiniz? Ben özellikle e, böyle gece olduğu zaman, yani böyle akşam vakti hava karardığı zaman işte birkaç tane mum yakıyorum. Böyle ortam kuruyorum, ortam hazırlıyorum kendime. E, bu işte led ışıklarımı yakıyorum, Christmas ışıklarını. Böyle güzel bir müzik açıyorum arkada, soft işte akustik bir müzik açıyorum. Birkaç dakika oturup düşünüyorum. Nasılım, ne hissediyorum, neler olup dönüyor etrafımda diye. Ve gerçekten siz yazdıkça, düşündükçe, ne bileyim meditasyon yaptıkça, e, görselleştirmeye çalıştıkça aslında neleri istediğinizi, neler hissettiğinizi ve neleri başarmak istediğinizi, sizi dolduran e, düşüncenin, hissin ne olduğunu keşfetmiş oluyorsunuz. İşte bu da yanlışlıkla benim manifesting yapmam ve e, bu sayede bu yönteme aşık olmamla alakalı bir videoydu. Tekrar bir toparlamak amacıyla manifesting yapmak için kullanmanız gereken adımlar, yöntemler neler? Öncelikle bir kağıda yazabilirsiniz isteklerinizi veya istediğiniz bir şeyi birkaç kez yazabilirsiniz. Birkaç sayfa dolusu yazabilirsiniz. Yani bu böyle belirli, belirli yazılı kuralları yok. Bunu şu kadar süre, şu kadar dakika boyunca yapacaksınız diye bir şey yok. Benim enerjim o yöndeydi, o şekilde yaptım. Sizin enerjiniz başka türlüdür. E, o yüzden dediğim gibi bunun bir kuralı yok yani ama ilk olarak yazı yazarak yapabilirsiniz. Görsel olarak yapabilirsiniz. Gerçekleştirmek istediğiniz ve hayal kurduğunuz e, olayların, onlara yakın görsellerin çıktısını alıp odanıza asabilirsiniz, duvarınıza asabilirsiniz. Onların resmini yapabilirsiniz, resmedebilirsiniz. Veya dergilerden, gazetelerden kesip kendinize mood board oluşturabilirsiniz. Onun dışında benim yaptığım gibi yine ekran görüntüsü olarak yapabilirsiniz. Onun dışında istediğiniz şeyi sesli olarak dile getirmek çok önemli. Bunu benim annem çok yapar aslında. Özellikle böyle bir şey yapmaya korktuğun zaman, çekindiğin zaman veya ben mesela bir iş görüşmesine gittiğimde Ee, bana sürekli şunu söylerdi. Bunu işte o işi alacağım, o işi alacağım, o işi alacağım diye bunu bana sürekli tekrarlatırdı. Bence bu olaya bir şans verin derim ve böyle sizi yansıttığını düşündüğünüz bir yöntemle böyle bir çalışma yapmaya başlayın. Ya olursa öyle düşünün bir de. Çünkü kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. Evet, bu videonun sonuna geldik. Ee, çok uzun süredir konuşuyorum. Umarım sizi çok sıkmamışımdır. Umarım severek izlemişsinizdir ve umarım bu yönteme bir şans verirsiniz. Eğer deneyecek olursanız veya halihazırda deniyorsanız lütfen bana yorumlar kısmında belirtin. Bu tarz videolar görmek istiyorsanız da videoyu beğenmeyi unutmayın ki ben de anlayabileyim. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda görüşmek üzere.